Asırlardır dağılmayan bir toplum, cahiliye. Cahiliye kavramı cahil kelimesinden türeyip Kur'an'da bildiren anlamıyla Allah'ın sonsuz gücünü ve sıfatlarını hakkıyla takdir edemeyen, İslam'ın doğrularını, üstün ahlakını ve karakter yapısından uzak ve habersiz bir toplum demektir. İlk etapta bu topluma ait olan her birey birbirine zıt bir yapıdalarmış gibi görünseler bile temelde aynı prensip ve inançlara sahiptirler. Cahiliye deyince İslam'dan uzak bir toplum akla gelebilir. Lakin çoğu insanlar hak dine çok yakın oldukları halde düştüğü bu cehaletten çıkamazlar. Özellikle Allah'ın emrettiği temel ibadetleri sürekli bir şekilde ifa ettikleri halde Kur'an ahlakını yani müminin karakterini yaşamaya yanaşmazlar. Bunun nedeninin temelinde Allah'a kalp ile bağlı olmamaları ve ahiretten de kuşku duymalarıdır. Bu şüphelerin oluşumunda dünyaya olan sevgi, Kur'an ahlakı dışı hareketlerin gelişmesi ve herkesten daha iyi dini tanıdıkları halde cahiliyet toplumun cahilliklerinden vazgeçememeleridir. Cahiliye toplumun tek ana bir hedefi vardır. O da şu fani dünyada maksimum oranda fayda elde edebilmektir. Oysa bu tamamen batıl bir yaklaşımdır. Allah dünya hayatını özellikle çekici bir şekilde yaratmış ve pek çok nimetlerle süslemiştir. Akıl sahibi insanlar bu güzelliklerin Allah'tan olduğunu bilecek ve şükrederek onları kullanacaktır. Asıl amaçları bu dünya hayatında da Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını kazanacak işler yaparak ahiret yurdunu kazanmaktır. Ya sen?